Türkiye gibi bir ülkede kimse ruhban falan kendini ilan edemez, buna özellikle de tüm Türkiye Cumhuriyeti tarihi bütün kazanımları ama aynı zamanda da dindarlar izin vermezler. Aklıma hep bu tür konular söz konusu olduğunda, aklıma hep yıllar önce bir e, cenaze geliyor. Hizbullah'ın öldürdüğü bir İslamcının cenazesiydi. Ve orada sonra birçoğu AKP içerisinde önemli yerlere girdiler. Çok büyük bir dehşet içerisindeydiler. Çünkü İslamcı bir grup, İslamcı birisini dinden çıktığı için öldürmüştü. Ve İzzettin Hoca'yı öldürmüştü. Ve insanlar neye uğradıklarını şaşırmışlardı. Orada da bir kere daha ortaya çıkmıştı ki, çok sayıda İslam yorumunun olduğu ve herkesin gerçek yorumun tekelini kendinde olduğunu iddia ettiği yerlerde ki her yer böyledir. Her dinde böyledir. Her dinde birileri gerçek Hristiyanlık, gerçek Budizm, gerçek İslam, gerçek Caferilik vesaire iddiasıyla çıkar. İşte buralarda farklı yorumları bir arada yaşatabilecek yegane sistem de laikliktir. Bugün Türkiye dindarlarının çok ciddi bir şekilde laikliğe ihtiyacı var. Laikliğin zayıflamasının gerçek anlamında gerçek anlamda Türkiye'de laikliğin uygulanmamasının ve laikliğin sürekli tehdit altında olmasının en çok kendilerine zarar vereceğini gördüklerini, göreceklerini tahmin ve tahmin ediyor ve umuyorum. Bu ee, kolay kolay e, halledilebilecek yani ben yaptım oldu, ben dedim olduğuyla olabilecek bir şey değil. Güçsüzlükten hareketle yapılan ücretkarlık kimseyi kaygılandırmasın. Türkiye normalleşecek ve Türkiye tekrar bir demokratik, layık hukuk devletine doğru evrilecek. Geçmişte de çok sorun vardı. Demokrasi konusunda, hukuk konusunda, laiklik konusunda ama bundan sonra Türkiye demokrasi, laiklik ve hukuk konusunda çok daha iyi olacak diye düşünüyorum ve inşallah diyorum.